Güvenlik arkadaşlar, tehlikenin olmadığı yer veya duruma biz güvenlik diyoruz. Şimdi size kısa kısa güvenlik bilgilerinden bahsedeceğim. Şimdi ben kendi güvenliğimi sağladım. Yangın olduğu güvenliğimi sağladım. Ya da işte kaygan zemini gördüm, güvenliğimi sağladım. Peki sadece kendi güvenliğim mi önemli, arkadaşlarım da önemli değil mi?
Evet.
Mesela bu resimde ne olmuş? Orada bir çocuk çalışıyor, yere su dökülmüş değil mi? Ama umursamıyor. Bir arkadaş buradan içeriye gelse ve kayıp düşse ne olur?
Düşer. Düşer.
Evet, bir yerine bir şey olabilir değil mi? O yüzden kendi güvenliğimiz kadar başkalarının, arkadaşlarımızın ya da kardeşlerimizin güvenliği de çok önemli. Burada bir inşaat alanı var. Ayağımıza çivi batabilir, kafamıza bir inşaat malzemesi düşebilir. Ya da yolda bir yapım çalışması vardır, bir çukur kazılmıştır, onun etrafına şerit çekilmiştir. O çukura düşebiliriz. O yüzden güvenlik şeridinin diğer tarafına kesinlikle geçmiyoruz, tamam? Peki, bir yangın gördünüz, yangın var. Hangi numarayı arıyoruz?
112.
Evet. Bir kaza olmuş. Yolda trafik kazası, maalesef Allah korusun gene diyorum ama yaralılar var. Hangi numarayı arıyoruz? 112. Bütün olağanüstü durumlarda, kazalarda, yangınlarda arayacağımız tek numara nedir? Bir daha söyleyelim. 112.
Mommy shark.
Daddy shark, daddy shark, daddy shark, daddy shark.